Abi Murat'la ilgili, sağ olsun. Abimiz bizimle ilgili güzel konuşmuş. Büyüklerimiz büyüklük yapabildiğini de göstermiş. Teşekkür ederim. Biz de yıllardır onları takip ediyoruz, seviyoruz. Sağ olsun yani. Biz de onları çok seviyoruz. Sadece o da değil tabii ki de e, Hande saldan destek geldi. Bengü'den güden destek evet, geldi. Daha evet, röportajını evet. için ama ben yaptım reporter kendisiyle. Eyvallah. Sana çok iyi e, sözler söyledi, desteklediğini söyledi. Neler söylemek istersin onlara? Abi Allah razı olsun bizim bu kadar saygı duyduğumuz insanlar bizim büyüklerimiz bize böyle bizimle ilgili güzel şeyler konuşması beni çok şereflendiriyor. Ben de hepsini zaten çok seviyorum. Hepsine buradan teker teker saygılarımı sunarım. Sağ olsunlar abi onlar aslında benim şahsımla alakalı bir şey değil. Bence onlar sanatı destekledikleri için hani bunu yaptılar. Dediler hani genç gelen jenerasyonun arkasında duralım. Önüne geçmeyelim çocukları. En azından geçmeye çalışmayalım. Hani geçmek gibi durum zaten söz konusu değil ama en azından geçmeye çalışmayalım, çocuklara destek olalım demeye çalıştıklarını düşünüyorum. Sağolsunlar benim zaten çok sevdiğim insanların bunu yapmış olması da daha çok hoşuma gitti. Parça bir yandan kaldırıldı, bir gün sonra geri geldi ama kaldırıldığı anda 3 saat. saat. sonra da geri geldi. Kaldırıldığı anda çok fazla yorumlar da geldi aslında. Kim dost, kim düşman? Daha iyi gördüm diyebiliyor musun? Abi kim dost, kim düşman? Vallahi daha iyi gördüm, o kadar detaylı bir şekilde bakmadım. Kim dost, kim düşman? Ama işte İşte insanlara kendince malzeme olmuş oldu. Ama öyle her konuda da kendini açıklamaya gerek yok ya. Hani ben oturup da hani zaten yaptığım şeyi tutup da insanlar arkadaşlar atılan iftiralarla ilgili Bu böyle değil falan filan anlatacak halim yok. Kim neye inanırsa inansın. Komplo kurulduğunu düşünüyor musun sen? Ondan soralım. Vallahi abi bana komplo kurulduğunu düşünüyor muyum? Komplo biraz iddialı bir cümle oldu ama yani bizi de uğraşmaya çalışan insanlar var tabii ki. Onlara da denesinler bakalım. Finalde ne olacak merak ediyorum. Finalde sana, her şekilde biz kazanıyoruz. Sana değişmiyor. Sana destek, destek veren isimler de engelleniyor sosyal medyadan. Murat Bozan'ın sildiğini aldım. <laughs> neler söylemek <laughs> istersin? Vallahi abi neler söylemek isterim? Böyle böyle bütün memlekete engeller erer. <gülüyor> <gülüyor> Var mı sorumuz Akif Bey? Başarının aslında şarkının kaldırılı yeniden gelmesiyle birlikte güzel bir süreç oldu. Başarının da gerçek yeniden perçinlendi. Rap'in Müslüm babası artık hani deniliyor. Bu kadar genç yaşta bugün pozide sponsoru. Bu kadar genç yaşta bu başarıyı neye bağlıyorsun peki? Abi neye bağlıyorum? Çalışıyoruz bu işle ilgili tabii ki. Sürekli müzik yapıyoruz, sürekli üretiyoruz. Ama tabii ki bizi seven insanlar bizi buraya getirdi. Onlara sevgisine bağlıyorum. Başka bir şeye bağlamıyorum benim kendi emeklerimi ve onların sevgisine bağlıyorum. Hayır. Onların sevgisine bağlıyorum. Yani Allah razı olsun hepsinden teker teker abi. Tutup da böyle falan filan böyle çok Harala kürele biz böyleyiz, söyleyiz demeye gerek yok yani. Bütün sevenlerime çok teşekkür ederim. Şov yapmayı sevmiyorsun ama babana yaptığının evet. e, sosyal medyada çok konuşuldu. Aslında hani vefak örneği ya, olduğunu keşke gösterdi. keşke atmasaydım onu ister. E keşke onunla ilgili atmasaydım. neler söyleyeceksin? Hani aileni duyduğun saygıyı biliyorduk ama bunu evet. da perçinledin tekrardan. Ya abi var ya ben onu keşke atmasaydım. Ya, ayıptır söylemesi nazar da değdi. Hemen bir gün sonra bir muhabbet oldu. Nazar olmuş. Evet nazar olmuş oldu. Allah şükür ciddi bir şey olmadı tabii de. Yani babam babam yani benim idolüm. Ben de babamı mutlu etmek istedim kendi çapımda. Sağ olsun mutlu da oldu. Ama işte insanlar ona bile değişik yorumlar yapınca ben dedim ki tamam dedim. Yani. Ya bu piyasada hiçbir şeyi sev yani hiçbir şeyi sevmeyecek bir kitle de var dedim o yüzden Peki Çok takılmıyor. blok olarak değil ama Hakan olarak her gün uyandığında her gün haberlerini görmen, olumlu olumsuz taş evet. atan iyi kötü haber bunları Hakan gördüğü zaman ne hissediyor Vallahi samimi elinde olarak? Elinde, elinde zaten. Çok samimi. Abi blokla Hakan aynı karakter zaten. Allah şükür Hakan o kendini zaten. ünlü ettiği için zaten bence Hakan'ı bu kadar seviyorlar. Ben böyle düşünüyorum. Ama Hakan her sabah uyandığında yemin ederim gülüyor. <laughs> başka bir şey yok. Hani ben zaten ilk sıradan kullanmıyorum öyle şeyleri, bakmıyorum. Ama beni aktif olarak bir senedir memleket içtiğim sudan bile linçlediği için mecbur görmek zorunda kalıyorum ben. Hani gördüğümde de diyorum ki eyvallah diyorum ya canınız sağ olsun takılmıyorum abi. Çünkü benim hayatımda gidişatı değiştirmiyor. Bu sosyal medyadaki şeylere ben bakmıyorum da gerçek yaşantıdaki geri dönüşlerime bakıyorum. Allah a şükürler olsun o dönüşlerde benim çok içime siniyor. O yüzden hiç takılmıyorum. Gülüyorum. Ya kesinlikle aslında söylemek istediğim bir de yapılan haberler kötü değil zaten. Blok hakkının her şeyi haber oluyor Evet. hani Türkiye'de artık büyük bir noktaya geldi. Şükürler olsun. Abi. Ama Blok'la Hakan'ın aynı kişi olması senin için daha güzel. Gerçek karakterini biz görüyoruz. Ya abi şükürler olsun. Yani ben kendimi ünlü ettiğim için yani Hakan'ın orijinal ünlü olduğu için ben Allah'a şükür bir karakteri yönetmekle uğraşmıyorum. Hani ben Hakan'ın ne yapacağını da ne yapmayacağını da biliyor ya ki, benimle ilgili bir iftira çıksa da cevap vermiyorum. mesela. Çünkü diyorum ki ya beni bilen biz Bilmeyen de Vallahi diyorum inanabilir diyordum. Problem yok benim için. Böyle. O yüzden abi Allah şükürler olsun her şey benim gönlüme göre gidiyor. Beni sevene de sevmene de hepsine saygım sonsuz. Sadece iftira atanlar böyle bir şeyler deniyor ama hiçbir şey değişmiyor. Abi. E, gönül demişken peki gönül ilişkisi <laughs> nasıl? Yani. merak ama. ediliyor biliyorsun o da. Abi bizim gönül ilişkileri çok karışık bir yer. Yani gönül ilişkileri ne olacak ben de bilmiyorum. Hayırlısı olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum. Ben arıyorum. Ne küstüm. Arada bir yerde takılıyorum. Bulursa beni yok deme. Ben Abi kısmetimiz neyse hayırlısı neyse o olsun.